Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada yapabileceğiniz ağızda dağılan garanti bir poğaça tarifi hazırladım. Şekliyle de sunumu çok güzel oldu. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel poğaçanın detaylarına geçelim. Öncelikle yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm sirkesi fark etmez. Bir tane de yumurta ilave ediyorum. Bu malzemeleri şöyle çırpıcıyla hafifçe karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri, ardından da kuru malzemeleri ilave ediyorum. Yarım çay bardağı buğday nişastası ilave ediyorum. Yine iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı olacak şekilde tuz ve bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Onları da güzelce karıştırdıktan sonra artık unumu kontrollü bir şekilde ilave edip poğaçamı yoğurabilirim. Unumu da kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız yumurtanın ve ununuzun cinsine göre çok az da olsa un miktarında değişiklik olabilir. Bu yüzden mutlaka hamurunun kıvamına göre un miktarını kontrollü bir şekilde ilave edin. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olursanız çok mutlu olurum. Yepyeni tarifler hazırladım. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Ee, yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur oluyor. Bu sayede de e, şekil vermeniz çok kolay oluyor. Hamurumuz hazır. Şimdi poğaçalarımızı şekil vermeye başlayabiliriz. E, ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve çay bardağı boyutunda açıyorum. Açtıktan sonra içerisine peynir ilave ediyorum. Peynirin içerisine dilerseniz maydanoz da ilave edebilirsiniz. Ben bugün sade olarak hazırladım. Daha sonra üstten başlayarak poğaçamı üçgen şeklinde kapatıyorum. Tekrar gösteriyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp çay bardağı boyutunda açıp içerisine peynir ilave ediyorum. Daha sonra üstten başlayarak üçgen şeklini veriyorum.
Tam bir üçgen şeklini alıyor. Buraları sıkılmamanız adına hızlandırıyorum. Tüm poğaçalarımı hazırladım. Hazırlamış olduğum poğaçaların uç kısımlarını üç kenarında önce yumurta akına, ardından da susama batırıyorum. Ben susamı kavurmadım. Dilerseniz kavurup da e, susamı e, poğaçalarınızı o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Tüm poğaçalarımı önce yumurta akına, daha sonra susama buluyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine poğaçalarımı yerleştiriyorum. Fırın tepsisine yerleştirdikten sonra da üzerlerine bir tane yumurtanın sarısını güzelce sürüyorum. Son olarak ortasına çörek otu serpip önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında poğaçalarımı pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarım pişti. Bakın çok güzel görünüyor. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizinle iç kısmını da göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ve muhteşem bir kokuyla birlikte bu tarifi siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.